Aa, bu da nesi böyle?
Şunu gördünüz mü?
Evet.
Bence onu çıkartmalıyız.
Aa, bence çıkartmamalıyız.
Cry Babies? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Kapaklanmışsınız. Açılın bakayım. Açılın açılın. Ne var orada? Hı?
<laughs>
Aa, bu bir deniz kızı. Merhaba. Lütfen beni çıkartabilir misiniz buradan? Tabii ki deniz kızı çıkartırım. Cry Babies, siz onu nereden buldunuz?
Ayşe, onu sahil kenarında bulduk. Öylece orada duruyordu. Biz de getirdik.
Çok büyük bir dalga oldu. Fırtına koptu ve beni kıyıya fırlattı. Denize dönmek istiyorum. Lütfen beni sahile geri götürebilir misiniz? Tamam, önce seni şuradan bir çıkartalım. Burada bir de istiridye var. Beni kurtardığınız için size çok teşekkür ederim. Gitmeden size bir sürprizim olacak. Benim için sıcak su getirebilir misiniz?
Ah, tamam deniz kızı. Ben hemen getiriyorum.
<laughs>
Hah, getirdim.
Şimdi beni iyi izleyin. Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kuyruğundaki desenler kayboldu.
Aa, bunu nasıl yaptın?
Bu benim sihirli gücüm. <laughs> Bakın şimdi hepsi geri gelecek birazdan. İstiridye'nin de size bir sürprizi var.
<laughs> Su atıyor.
<laughs> Seni tanıdığıma çok sevindim deniz kızı. Hadi bakalım şimdi doğru denize. <laughs>
<laughs> Umarım onu bir daha görebiliriz.
İşte geldik deniz kızı. <laughs> Artık gidebilirsin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.